Bu videomuzda İngilizce öğrenmek için 6 YouTube kanalı önereceğim. Bu önerdiğim 6 kanaldan birini günde sadece 15 dakika seyrederseniz İngilizcenizdeki gelişimi kısa zamanda hissedeceksiniz. Peki bu önereceğim kanalların herhangi bir İngilizce videodan ya da İngilizce bir filmden farkı ne? Bu kanallarda yayıncılar öncelikle native speaker dediğimiz ana dil konuşan öğreticiler İngilizce öğrenmekte olanlara hitap ediyor. Yani kanalın amacı zaten İngilizce bilmeyenlere İngilizce öğretmek. Biliyorum çok fazla böyle kanal var. Belki birçoğunuz biliyorsunuzdur bu kanalları. Bu sayacağım kanallardaki kişiler tane tane konuşuyorlar ve sizin onları anlamanızı sağlayabiliyorlar. İlk tavsiyemize geçelim. Learn English with EnglishClass101.com. Bu kanalda Alisha adlı bir kadın başlangıç seviyesinden ileri seviyeye kadar bir takım dersler anlatıyor.
If someone says, "How are you?" You can say, "I'm fine."
Alisha İngilizce öğretirken sadece tahta karşısında ders anlatmıyor.
Answer, "Pretty good."
İlgi çekici konular kullanıyor. Örneğin başlangıç seviyesinde olanlar için bilmeniz gereken 1400 kelime. Havaalanında kullanılacak kelimeler. Restoranda kullanılacak kalıplar. Zaman zaman canlı yayın da yapıyor. Oradan soruları falan da cevaplıyor. Yani interaktif bir durumu da var. İkinci önerime geçiyorum. English kanalı. Bu kanalda da Emma adlı bir hanım kızımız var. Birbirinden farklı ve ilgi çekici konularda bilgiler veriyor İngilizce adına.
So, you can also say, my apologies.
Dil bilgisi, kelime bilgisi öğrenirken aynı zamanda dinleme yapmış oluyorsunuz.
And I'm going to made a mistake.
Yine tane tane konuşur.
You want to try?
Alisha gibi Emma da size tavsiye edebileceğim kanallardan bir tanesidir. Ve üçüncü tavsiyemiz Learn English with Papa Teach Me. Bu arkadaş az önce saydığım kanal formatlarının erkek versiyonu. Yani bu adam da aynı formatta yayın yapıyor. Anlatırken çizim falan yapıyor. O benim çok hoşuma gidiyor. Bakın hakikaten İngilizce konusunda dertliyseniz özellikle bu üçünü takibe alın derim.
I'm not fine. Usually we contract to not fine.
Yani birinin videosunu beğenmezsen öbürünü açarsın.
Pronunciation, that sounds
Dördüncü tavsiyemiz English Fairy Tales. Bu bir masal kanalı. Bu kanalda bildiğimiz bilmediğimiz birçok masal var. Aslanla Fare, Lion and Mouse, Cinderella, Peter Pan, Aladdin.
Lion Cinderella lived with her wicked. Yes, master, as you wish.
Ve bütün bu masallar yine tane tane konuşarak İngilizce altyazıyla izleyiciye sunulmuş. Yani masal deyip de geçmeyelim. Günde bir İngilizce masal dil gelişiminizde önemli bir rol oynayacaktır. Beşinci tavsiye Learn English with TV Series. Bu kanalda en popüler dizi ve filmlerden sahneler alıyor. Bu sahneleri altyazıyla, altyazısız, yavaş, hızlı sürekli göstererek İngilizce öğretiyor izleyiciye. Sahneyi gösterdikten sonra zor sayılabilecek kelimeleri çıkartıyor. Kelimelerin anlamlarını falan gösteriyor. Son olarak Rachel's English kanalını tavsiye ediyorum. Bu kanalda Rachel ablamız mesela mutfakla ilgili kelimeler öğretecek.
Play.
Giriyor mutfağa, tek tek alet edevatı göstererek kelimeleri öğretiyor.
Play. Notice I pronounced this with steering wheel.
Ya da mesela arabayla ilgili kelimeler öğretecek. Arabaya biniyor.
This is gear shift.
Yani bu şekilde akılda kalması daha kolay olabiliyor.
Ben bu 6 kanalı seçtim ama sizin de bize önerebileceğiniz kanallar varsa lütfen siz de yorumlar kısmına bu kanalı yazın. Videoyu seyredenler için daha fazla alternatif oluşmuş olsun. Bu 6 kanaldan herhangi birini günde en az 15 dakika seyrederseniz İngilizcenizde ciddi anlamda bir ilerleme göreceksiniz. Bundan emin olun. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bildiğiniz farklı kanallar varsa lütfen yorum yapmayı unutmayın. Ve en önemlisi lütfen abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi günler.